Sosyal mesafemize dikkat edelim. Orta grupta lütfen bisiklet...
Buradayız efendim. Bu taraftayız. Sayın Valim, çekiyoruz efendim.
Damgaların üzerinde duralım. Şehir dışından gelen misafirlerimize Osmanlı'yı kuran şehir, güzellikler şehri Bursa'mıza hoş geldiniz diyorum. Birazdan GranFondo Bursa bisiklet yarışının startını vereceğiz. Zaferi yüreğinde, gücü pedalında hisset mottosuyla bu sene başladığımız bu organizasyon aynı zamanda pandemi sürecinin ilk organizasyonu. Saygıdeğer valime, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum ve ümit ediyorum ki hem Bursa'mızda hem de ülkemizde bisiklet kullanımının artırılmasına vesile olacaktır bu etkinlik. Biz Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Belediyespor olarak beraber bu organizasyonu düzenledik. Başta Turkcell olmak üzere tüm sponsorlarımıza da destekçilerimize de teşekkür ediyorum. Yarışan arkadaşlarımıza, şehrimize gelen arkadaşlarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Kazasız, belasız süreci tamamlarız inşallah. Kolay gelsin arkadaşlar, başarılar diliyorum.
Hadi Beto, hadi.
Arkandayım, yapış. Sol abi, sol.
Bravo, bravo. Adil.